Nasıl? Daha iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen yanımda olunca daha iyi. Nüzhet,
Söyle.
biliyorum yani burada planların var. Özellikle babamla ilgili.
Evet. Ne demeye çalışıyorsun?
Gidelim buradan. Gerçekten gidelim, Amerika'ya yerleşelim ya da sen nereye istiyorsan oraya gidelim. Problem değil. Ben sıkıldım, bunaldım bütün bu yaşananlardan. Sen sıkılmadın mı? Hem artık aramızda yalan yok, sır yok. Yeniden başlarız. Çok güzel olur, olmaz mı?
Selamlar.
Gel Halit.
Geçmiş olsun Nalan. Nasılsın? Gerçi alıyorum haberlerini ama daha iyi misin?
Ne oldu Halit? Bebek düştüğü için üzüldün mü yoksa?
Nalan için üzüldüm. Bebeğe gelince eğer bir çocuğum olacaksa Mükerrem'den olmasını tercih ederim tabii ki. Ve olacak da.
Evet, tabii ki. Size mutluluklar.
Size de. Ben bir babana bakayım.
Tamam.
Evet. Baba, Enver'le yüzleşme vakti geldi değil mi?
Evet geldi.
Hayırdır Seniha?
Cemil, babanla konuşmaya geldik evde değil mi?
Evde Halit'le beraber.
Ha, Halit de burada demek.
Sen iyi misin biraz daha? Sakinleştin mi?
Ben iyiyim, benim bir şeyim yok. Şükran'ın biraz canı sıkkın bu ara. Evde pek duramıyor. O da çıkıyor işte arada bir hava alıyor geliyor. Ne yapsın?
Nasıl dursun? Her gün bir olay.
Yavaş.
Bir şu kumandayı uzatır mısın?
Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Enver Halit'le beraber galiba.
Evet.
Haber vereyim ben babama.
Gerek yok. O kadar hukukumuz var kendisiyle.
Ne oluyor Seniha?
Sıra babana geldi. Hesap verme sırası babanda.
Oo. Bir tarafta Enver Şevket, bir tarafta oğlum Halit Paşazade. Yani oğlum diyorsam kağıt üzerinde öyle.
Cemal.
Cemal. Hani şu 35 senesini çaldığın adam.
Kızına söyledim. Ben kimsenin bir şeyini çalmadım. Çalmam da. Seni kandırmışlar. Ben seni ihbar etmedim.
Öyle mi Halit? Kandırdık mı onu, ne dersin?
Sizin aranızda bu. Beni karıştırmayın.
Hiç kimse hiçbir yere gitmiyor.
Ne oluyor?
Gel.
Baba. Sen ne kadar utanmaz, ne kadar ahlaksız bir herifsin ya. Ha? Ben seni dostum bildim. Sen benim evime geldin. Soframa oturdun. Meğer senin bambaşka planların varmış.
Enver. Ne oldu burada?
Bir şey yok Türkan. İyiyim. Bak Cemal Efendi. Benim evime gelip böyle ahkam kesemezsin.
Ne evinden bahsediyorsun? Üst üste koyduğun her tuğlada benim kanım var. Servetinin kaynağı benim. Sen ne kazandıysan beni satarak kazandın.
Ne alakası var? Ben bileğimin gücüyle kazandım her şeyi. İstersen buna kılıç hakkı de. Ne dersen de.
Kılıç hakkı olması için benimle mertçe savaşman gerekiyordu. Ama sen ne yaptın? Arkamdan korkakça işler çevirdin. Öyle değil mi Sena?
Öyle. Annem kendi ağzıyla söyledi babamı ihbar ettiğini.
Yalan söylüyorlar. İnanma, annem söyler mi öyle bir şey?
Yalan mı? Abi sen de oradaydın. Kendi kulaklarınla duydun. Annem anlattı ya, Boğaz'daki araziyi yok pahasına sattım. Kendi canımı kurtarmak için dedi.
Alakası bile yok.
Ne? Sen gözümüzün içine baka baka yalan söylüyorsun şimdi.
Sen o araziyi aldın mı, almadın mı onu söyle.
Aldım. Parasını ödedim. Hatta Mediha zor durumdaydı. Ona yardım amacıyla aldım.
Duydun mu Seniha? Bize yardım etmek istemiş.
Duydum. Cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşenirmiş zaten.
Ya sen kimi kandırıyorsun? Ahlaksız hırsız, iftiracı.
Bak benimle böyle konuşma. Ben hırsız değilim. İftiracı da değilim.
Orhan Erden'e iftira attın da mı yalan peki?
Orhan Erden de kim?
Senin gemilerinden birinde kaptan da Orhan Erden. Alçakça iftiralarında suçladım onu. O da kendini cezaevinde astı. Bak, hatırladım şimdi.
Ben sizin gibi para için şerefimi ayaklar altına almam.
Sen kimsin? Ne cüretle benimle böyle konuşabiliyorsun? Nereden çıktı bu? Bu fotoğrafın sende ne işi var?
Bana iyi bak Enver. Gözlerimin içine iyi bak. Şimdi bir de bu çocuğa bak. Sence kim bu çocuk? Hala anlamadın mı? Ben Nüzhet Erden. Orhan Erden'in oğluyum. Doğru duydun. Ben o kaptanın oğluyum.
Sen bunun için mi geldin buraya? Yani benden intikam almak için mi?
Hiç şüphen olmasın.
Nalan, gördün mü bak seni nasıl kandırmış. Senin haberin var mıydı bundan?
Öğrendim baba. Geçmişindeki kirli işleri öğrendim. Maalesef her gün başka bir yüzünle karşılaşıyorum.
Yalan bu, yalan. Orhan Erdem kendi hatası yüzünden cezaevine girdi. Utancından da kendini astı.
Ne utancı lan? Benim babam onuru için cezaevine girdi. Senin ve Halit'in tehditlerine boyun eğmediği için cezaevine girdi. Şimdi gelelim Halit'e. Sen Halit'i Cemal Paşazade'nin oğlu sanıyorsun değil mi?
Nüzhet.
Kes sesini.
Halit bir paşazade değil. O da tıpkı benim gibi Orhan Erden'in oğlu.